Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hedefimiz ee, üç bin yüz kupa olmak.
Hedefimiz.
Hayır, kolt olmayacağım.
Ya ikimiz de kostüm var. Arkadaşlar ben bunu kesinlikle parayla aldım. Bedava bedava çıkmadı.
Bedava çıktı.
Yo.
Hadi hadi ya, hadi. Hadi hadi be. Bir yanında Poyraz var burada.
Allah Allah. Arkadaşlar bunun ilkini Memo G R B Z'den izleyebilirsiniz. G Memo G R B Z otuz bir.
Ben açıklamalara koyarım.
otuz biri unutmayın.
Ben açıklamalara koyarım. otuz bir mi?
Evet. Memo G R B Z otuz bir. Uğurlu sayı otuz bir.
Yardım et.
Öldüm ki.
Niye yardım ediyorsun ki?
Arkamdan Nikola
Nikola Tesla.
<laughs>
Üçüncü olduk lan. Tekrar oynadı. Küserim küserim.
Tekrar oyna.
Bak yapma.
Çiftçilik bir oyun var mı? Başka. Roblox.
Ya sus.
Ne?
Sus lan, internet gitti.
İnternet.
Lan oğlum bir sakin ol.
Ben se senden bakarak oynayacağım. Aha. Kendi kendime birini öldürdüm. Mışı, mışı.
Futbol Mike.
Bay bay. Aa! Nereye gittim?
Aa, burada biri var.
Burada da biri var. Burada.
Aha, Pemci.
Mışı. Selamünaleyküm. Ah.
Gel gel buraya gel.
Dur dur, onu ben alayım. Onu ben alayım. Gıcığını ben alayım. Al ya gıcık. Harbi güçlü o. Üstüne birisi geldi.
Yendik arkadaşlar. Bir de Poyraz'ın adı Ezik G S, çok haklı. <laughs> Şaka şaka. Ne yazıyorsun, yanımın, yanımdasın zaten.
Dur.
Selam bu bek yazmış. Bakayım senin savaşlarına. Anne kafa atıyor. <laughs> Çocuk kafa atıyor ya.
Ha?
Kafa atıyor bana. Plisike. Gel hadi.
Dur dur.
Suriyeli Poyraz. Ya sıçtı sıçı vışız diyor. Sen sıç. Arkadaşlar bakın bende Jackie'nin kostümü var. Hem de şu var ya, ikinci şeyde gelen, bak bu var bende.
Ben yanda.
Bak geldi ekrana. Bak.
Bak şurada ne var? Şurada ne?
Ha, o aldığım fiyatı ben oraya yapıştırdım onu.
Öyle.
<laughs> Hadi. Lan ne yazıyorsun oğlum? Hadi.
Su Suriyalı Odre otuz bir S yazdım.
Arkadaşlar bunda video çekimi sana bir daha video çekmeyeceğim.
Aha, Endombele haritası. Bu günün aday, adayları mı bu günün?
Endombe. Günün kazananı. Lan burayı niye boş bıraktı? Şurayı boş bırakmış.
Bunlar ne lan? Bir sürü kutu. Kutu kutu kase, elmamı yerse arkadaşım Mahmut. Aldım bu merhaba. Kır hepsini.
Lan altı üstü şöyle yapacağım.
Kır hepsini. Ben de kırayım. Oha.
Canlar doksan dokuz kaldı. Ya yeşile gir. Oy, burada daha çok kutu var.
Şansımız mükemmel. Şimdi tekrar yeşile gir.
Aa, orada bir tane kaldı, neyse bir şey olmaz. Ne oluyor lan?
Selamun aleyküm.
Lan üstten sesler geliyor.
İlbey'in annesi.
Arkadaşlar şu an Poyraz'ı izliyoruz.
Allah.
Gel.
Bir ve bir atacağız. Kaçma. Sen de hepsine böyle bakarsın değil mi? Tek hesaplaşma yap.
Çift hesaplaşma bu.
Ya ikili.
Teki tek atacağız ama.
Evet.
Hadi istediğin bir savaşçıyı seç.
Dur haritaya bakacağım. Harita tamamdır.
Hazır.
Hem hem hem.
Hazır verdim hadi.
Bekle dur. Ne yapıyorsun ya?
Sen osururken niye?
<laughs>
Biz de keyfini bozalım. Hadi Erdem o sonunda. Şimdi... Aha gördüm ne almış. Dynamite almış. Hmm.
İbo Edgar almış.
Ha?
Yenilirim ki ben Edgar'a.
Ha?
Ben Edgar'a yenilirim.
Evet, sonra Erdem'e giren ben.
Sen neredesin ya?
Bulabilirsen bul. Oyun dondu.
Abi üstüme atlama ya.
Ya oyun kastı. Ya oyunum kastı. Saymam ki oyunum kastı.
E benim de oyunum kastı.
Erdem benimki dondu, hareket etmedi.
Bak benimki de dondu.
Saymam. Saymam tekrardan saymam.
Tamam gel bir daha. <laughs> Tamam.
Saymam bana ne? Oyun kastı. Yine gördüm seni.
Oyun nasıl kasıyor?
Oyun durdu. Hareket edemedim.
Ben de. İzik kası.
Aynen o yüzden hareket ettim. Bu sefer yine aynı yerden gideceğim.
Süre bum bum F on altı.
F on altı, F on altı, F, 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 F otuz bir.
Ay, internet gitti.
Piu, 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 piu. Piu, piu, piu.
Geliyorum sana doğru. Nerede lan bu? Tamam şimdi gel bir daha.
Gel lan. Karakter değiştiriyoruz mu?
İstiyorsan.
Botları yine sildim.
Hadi hazır ver.
Ya iki bot.
İkimizinki de açık. Aynı takım arkadaşı bizim.
Yo. Sen hemen takım arkadaşı değiliz.
Şerefsizlik yaptım. <laughs>
Ne yapayım? Ne yapayım? Ben seni böyle denerim.
Şerefsizlik yaptım arkadaşlar.
Ben seni böyle de yaparım. Yenerim oğlum. Biz erkek adamız.
<laughs> Oo böyle.
Poco zaten kolay. Poco'yu tak tak öldürürüm de. Stu.
Benim yaptığım harita bu nasıl olmuş sence, iyi mi?
Güzel.
Ulti kasıyor.
Gel lan erkeksin.
Gel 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 ha ha.
Ya abi uçuyor. Kendine şerefsizlik yaptı. Tamam. Tamam çık. İstediğin kadar takım al kendine. Şimdi seni bitirdim. Özel karakterimi aldırtmayacaksın bana.
Sana bir takım arkadaşı verdim ne?
Ya.
Şansa bak oğlum, bana Poco geliyor, herife ne geliyor ya.
Bana özel karakterimi aldırtmayacaktın. Bot iki sen Lucas. Gel bak seni ayaklarımın altında ezeceğim. Ben zaten bir şey yapmayacağım. Sen neredesin? Hayır, bot bir zaten sana o dümdüz yük kasıyor. Neredesin abi?
Aa, bot bir geliyor. Bot. Oğlum bota öleceğim lan.
Bot bir öldü.
Bot çok güçlü. Bot çok güçlü. Bota öldüm. <laughs> Çok vuruyor. Gel.
Zor. Dur hemen hazır vermeyeceğim.
Dur şimdi.
Kapat.
Hmm.
Hatta benimkini kapat. Benimkini kapat.
Dur.
Benimkini kapat. Sen ikiye tek yapacaksın.
Gel. İkimiz takımız.
Ya hayır.
Biz botlara karşı.
Ya bak çıkarım ha.
Tamam tamam. Dur. Ha.
Kendini karşı takıma al ve botları sil. Zehirli atlı. Ahmet. Gitti. Ben şu an dünyanın en iyi karakterini oynayacağım. Hemen şöyle aksesuarlarım, aksesuarlar. Şey şöyle yapalım. Sen can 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 can.
Hadi hazır ver.
Dur. Burada tamam. Seçtim her şeyi ve... Ya Erdem!
Hadi hadi.
Hayır. Heh, şimdi. Sana ben tek V S atacağız. Teki tek mi?
Hayır.
Bütün bu.
B'yi seçtiğini gördüm.
Ben de seni.
Ya Jesse gelmiş bana.
Ha?
Bana Jesse gelmiş.
İyi.
Hocam. Hocam bu, bu ne ya? Botlara bak. Bana gelen bota bak, bir de şu bota bak.
Lan Messi var adamda. Öldüm. Ben de bota.
Bota mı öldün gerçekten mi?
Sen de öldün. Ben oynamıyorum, ben çıkıyorum.
Ben ölmedim ki.
Öldüm.
Ben ölmedim, o benim takım arkadaşım.
Bota bir ara öldün ya teke tek yaparken.
Ha. Bot çok küçülüydü ama. <gasps> Oğlum herife Mendy yenmiş ya, Mendy.
Ya ben de ben diye öldüm. Ay karakter aldım. Ya Erdem hadi intihar et.
İntihar mı edeyim? Ne diyorsun oğlum?
Öl. Bilerek öl. Onu diyor. Maymun işi.
Gel teki tek.
Tamam dur.
İnternet gitti, hareket edemiyorum. Gel Jesse, burada saklanak. Nereye gidiyorsun salak?
Gel gel orada.
sekiz bit almış. Allah ayı. Ayı.
Ya intihar et Erdem.
Ha, botu öldü. <laughs> Ben öldüm zaten oğlum, botu öldün.
Bütün botları kapa. Sen ben de gidelim. Ben de dünyanın en iyi karakteri olacağım. Ya Zehirli Ahmet'i niye çağırdın?
Oynasın çocuk bir şeyi yapıyor.
Çıkacak. Hazırım ben. Bu karakter dünyanın en iyi karakteri. Ze ya sen hazır ver. Zehirli Ahmet sonra gelir.
Dur şey yapıyorum. Ha, tamam.
Ya sonunda. Bak göreceksin karakteri.
Ne?
Gel gel.
Miko. Bok gibi.
Evet. Bilerek Mico'yu aldım yenilmek için. Buraya da Mico'nun
Ben dört vuruşum var benim.
Piu piu ne var?
Bro'u seçtim, dört vuruşum var.
Ha?
Bro'u seçtim, dört vuruşum var.
Ben de bunu seçeceğim birazdan. Hehehe.
Dört vuruşlu brocuk.
Piu piu piu. Zıbı zıbı kurbağayım ben. Zıbı zıp. Kurbağa. Niye aynı şakayı yapıyorum ben? Neredesin lan, seni Mico'yla öldürmek istiyorum. Sen blok almıştın değil mi? Du.
Abi de şeye bırakmış, ben de onun yanına bırakayım bari.
Du.
Hatta üstüne bırakayım.
Du. Du. Ya zıplayamıyorum. Kıl kıl.
Gördüm ki seni.
Bir oradan atlasana bakayım ne olacak. Burası güvenli.
Gel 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 gel.
Gel gel, ne yapacaksın?
Zıplıyorum. Ben seni de bununla öldüm. Hayır. Kalan on. Hemen zaten göremedin. Zaten göreceğim. Kim geldi sana? Oduncuk iyi, oduncuk iyi almış. Ben gaz aldım. Çünkü gaz eşittir bir gaz. Tam iki bin vuruyorum. Dışı ya.
Ben de yedi yüz yirmi yedi yüz yirmi vuruyorum.
yedi yüz yirmi.
yedi yüz doksan iki sekiz yüz. Her mermim bin vuruyor artık.
Sen neydin?
Joldingo.
Ben şu an iki bin dört yüz vuruyorum. Artık iki bin altı yüz.
Her vuruşum bin vuruyor. Her vuruşum bin yüz vuruyor. Senin kaç şeyin var?
Ne?
Yükün.
beş.
Benim yedi. Gel Poyraz. Bir şey yapak mı? Ee, dur. Alan gelen alan. Vurma vurma dur, bir şey diyeceğim.
Ha.
Alan en da, en daralana kadar şey yapak mı? Bekleyek mi? Ha?
Tamam dur. Gelin.
Bekle, gel ortaya gel. Vurmayacağına yemin et. Yemin et. Öldürürüm seni.
Tamam tamam tamam.
Gel.
Menzilim daha uzak. Tamam.
Gel gel, vuramıyorsun bana, gel. Gel bak, vurma hadi ya.
Ya ne oldu?
Ya oğlum öldürmeyeceğim seni, hadi.
Kıldım.
Bak ne yapıyor ya. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bitti mi video?